Minecraft dünyanın en çok satan oyunu ve her geçen gün yeni güncellemeler alarak gelişiyor. Yıllardır hayatımızda olduğundan dolayı içerisinde sayısız gizem barındırıyor. Bu gizemlerden çoğu uydurma veya çarpıtılmış hikayelerden oluşsa da bazıları aşırı derecede popülerleşmiş ve Minecraft oynamayanların bile bildikleri gizemler haline gelmiş. İşte bu videoda Minecraft'ın en popüler gizemlerine bakacağız. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutma. İyi seyirler dilerim. İlk başta Giant Alex yer alıyor, yani Dev Alex. Oyunda bulunduğunuz süre boyunca bu yaratık sislerin arkasından sizi izler. Hareket ettiğinde 3x2x2 blok boyutunda çukur şeklinde ayak izleri bırakır. Bu yaratığa çok fazla yaklaşmanız önerilmez çünkü genelde bu durum oyunun çökmesine neden olur. Dev Alex'i bulmak için Optifine'ın 1.12.2 sürümüne ihtiyacınız var. Zorluğu barışçıla, görüş mesafesini 6 çanka ve sis mesafesini 0.2 ayarlamanız gerekiyor. Verilen seed'de doğduğunuzda karaya doğru yüzün çünkü yaratık orada çıkıyor. Tüm biyomlarda görülebilse de çoğu zaman bataklıklarda ve ormanlarda bulunuyor. Onu ilk bulan kişinin adını bilmiyoruz. Ama ilk bulan kişi iki tane ekran görüntüsü paylaşmış. İlk ekran görüntüsünde bataklıktaki ağaçların arasında gözüküyor. İkinci görüntüde ise çok uzun bir yaratık olduğunu görebiliyoruz. Bir kişi anlatılan bu görselleri ve materyalleri birazcık inceledikten sonra video kaydını açıyor ve Dev Alex'i aramaya başlıyor. Araştırmalarını yaparken bu konu hakkında oldukça şüpheliydi. Başka sitelerde ve forumlarda Dev Alex'i araştırmasına rağmen herhangi bir bilgi bulamamıştı. Elinde sadece isimsiz bir kişinin ortaya çıkardığı fotoğraflar vardı. Optifine'ın 1.12.2 sürümünü kurdu. Chunk'ı 6 yaptı ve sis mesafesini 0.2'ye çekti. Bahsedilen seed'e girmişti. Kendine bir tekne yaparak suyu açtı ve meşe ormanlarına ulaştı. Hava aydınlıkken bir anda akşam olmuştu. Yarım saat daha oyunda takıldı ama Dev Alex'i göremedi. İlerlerken önünde bir çukur gördü. 3x2x2 boyutundaydı ve bu çukurdan bir sürü vardı. Çukurları takip etti ve bir mağara buldu. İçeriye doğru girdi. Mağarada ürpertici sesler duymaya başladı. Sanki üzerine biri geliyormuş gibiydi. Üstelik bu sesler oyunun altyazı kısmında gözükmüyordu. Dışarıya çıktığında ağaçların yapraklarının olmadığını gördü. Bu kadar maceranın yeterli olduğunu düşünerek oyundan ayrıldı. Aldığı kaydı izlerken ekranın bir köşesinde onu görmüştü. Öylece durup onu izliyordu. Sıradaki gizemimizin adı Villar. İsmi Villager'a, yani köylüye benziyor değil mi? Aslında evet, kendisi köylü ama biraz farklı gözüküyor. Villar iki arkadaş Minecraft oynarken önlerine çıktığını iddia ettikleri bir gizem. Bu varlık oyuncuları banlayabiliyor ve oynadıkları dünyanın kayıtlarını silebiliyordu. Olayı yaşayan arkadaşlardan birinin hikayesine bakalım. Ancak olay yaşandıktan 2 sene sonra anlatılıyor. İki arkadaş birlikte kendi açtıkları bir sunucuda oynuyordu. Hayatta kalma modunda dünyayı oluşturdular ve normal bir şekilde oynuyorlardı. Hava kararmaya başlamıştı ve evlerine doğru yürümeye başladılar. Tam o sırada aniden sabah oldu. Arkadaşı komutla beraber sabah yaptığını düşünmüştü. Villar adındaki oyuncu zamanı değiştirmişti. Sunucunun sahibi bunu görünce şaşırmıştı ve gördüklerini arkadaşına anlatmaya başladı. Oyunda sadece iki kişi vardı. Villar'ın kim olduğunu bulmaya çalıştılar. Bunun bir oyuncu olmadığını, bambaşka bir varlık olduğunu düşünmeye başladı ve sohbete şunu yazdı. Villar Kim? Cevap gelmesini beklemiyordu ancak bir anda sohbette şöyle bir mesaj gördü. Bu mesajı görünce bayağı ürpermişti ve aynı zamanda kafası karışmıştı. İsveççe konuştuğunu düşünüyordu. Bu yüzden İsveççeden İngilizceye çevirdi. İşe yaramamıştı. Başka dillerdeki çevirilere baktı ve çıkan şey şuydu. İçki istiyor musun? Kulağa gerçekten çok garip geliyordu. Bir varlık neden içki istesin diye düşündü. Neden içki isteyeyim diye sordu. Buna karşılık olarak Villar 2 saniye içerisinde yanıt verdi. Yine çeviri yapmaya çalıştı ancak hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşı ona hangi dili konuşuyorsun diye sordu. Villar hemen yanıt verdi. 3 harf geri. 3 harf geri mi? Bu ne anlama geliyor diye düşündüler. Bunlar olurken sunucunun sahibinin arkadaşını Villar yanına çekti. Dostum dostum, Villar köylü. Köylü gibi görünüyor ama siyah gözleri var. Köydeki evlerden birinde. Bunları yazdıktan sonra arkadaşı oyundan bir anda yasaklandı. Ardından Villar sunucunun sahibini de yanına ışınladı ve sunucunun sahibi karakterini hareket ettiremiyordu. Sonra ekran bir anda karardı. Oyun çökmüştü. Dünyayı silebilmek için kayıt dosyasına gitti ancak kayıtların da silindiğini gördü. O günden beri bu varlığı bir daha hiç görmedi. Sıradaki gizemimiz bir canlı değil, oyun sürümü. Minecraft hakkında ne biliyoruz? Kısacası 2009 yılında Notch tarafından yapılan bir sürü versiyona sahip dünyanın en çok satan oyunu. Bir sürü versiyon çıkmasına rağmen oyunun başlatıcısında tüm sürümler maalesef bulunmuyor. Ancak kayıp olarak adlandırılan sürümler var. Bunlar internette veya başlatıcılarda bulunmayan sürümler. Bunlardan biri ise aynı zamanda internet efsanesi olan Error 422. Bu sürümde tüm dünya kodları sıfırdan yeniden yazılmıştı. Ancak bir şeyler ters gitti. Oyun adeta yeniden canlandı. Bir yapay zeka gibi istediği her şeyi yapmaya başladı. Böylece Glitch adını taşıyan bir yaratık ortaya çıktı. Bir zaman sonra bu sürüm sanki hiç var olmamış gibi tamamen ortadan kayboldu. Bu sürüme girdiğinizde butonların çoğu çalışmıyordu. Sadece hayatta kalma dünyası oluşturabiliyordunuz. Bir anda ses seviyeleri veya chunk değerleri değişebilir. Blokların herhangi bir adı olmaz. Minecraft'ın kendi müziği yerine herkesi çıldırtan bir gürültü sesi vardır. Ve bu sürümün ne zaman ne yapacağını asla kestiremezsiniz. Gündüzleri bir anda akşam olabilir. Açık havada yıldırım düşebilir. Çöle gittiğinizde uçan kaktüsler, bataklıkta ise uçan nilüferler göreceksiniz. Bu dünyayı oluşturduğumuz zaman Steve'in bir kafası olmayacak. Glitch veya 422 sizi bir anda öldürebilir. Ondan kaçmak ve öldürmek imkansızdır. Varlık bozuk bir ses çıkararak belirir. Ardından sohbette kırmızı semboller görürsünüz ve oyununuz çöker. Peki bu sürüm nereden geldi? Alexander adında bir çocuğa çok garip bir takma adı olan biri yazdı. Ona şöyle bir video attı ve bu videoda dosyayı indirmek için bir bağlantı vardı. Alexander için bu anlaşılmaz bir şeydi. Ancak sonradan anladı ki bu sadece bir dosya değil. Minecraft'ın en belalı versiyonuydu. Sıradaki versiyonumuzun adı Alpha 000. Minecraft'ın internette görünen ürkütücü bir versiyonudur. Oyunun ana ekranındaki arka planda toprak yerine katman kayası bulunuyor ve bazı yazılar hatalı gözüküyor. Dünyayı oluşturduğunuzda hiçbir şey olmuyor gibi görünse de bir süre oynarsanız ürkütücü şeyler olmaya başlıyor. Öncelikle Kızıltaş meşalesi ve bir tabela ile karşılaşacaksınız. Tabelaların üzerinde kaderini daha kötüsüyle değiştireceğim, öl ya da sadece öl kelimeleri yazacak. Ayrıca oyuna girdiğinizde C418'in daha önceden bestelemediği ama bu sürümde bulunan Die yani öl parçası çalıyor. Ağaçlar durduk yere yanabiliyor. Ayrıca Glitch adlı bir yaratık tarafından kovalanabiliyorsunuz. Bu yaratığın adı birazcık tanıdık geliyor olabilir. Ancak bu sürümde daha da korkunç bir şey var.
deathscream.mp3 adlı dosya. Oyundayken bu ses çaldığında önce korkutucu bir ses çıkıyor, ardından oyununuz donarak çöküyor. Fark ettiğiniz üzere bu sürüm oldukça Error 422'ye benziyordu. Bir gün 4chan forumunda bir kullanıcı konu açmıştı ve bu konu şu an belki de Minecraft'ın en popüler oyunlar arasında olmasını sağlayan şeylerden biridir. Bu konuyu açan kullanıcı Herobrine efsanesini ortaya atmıştı. Kullanıcının Herobrine ile nasıl karşılaştığına ve Herobrine'ın neler yapabildiğine bir bakalım. Yeni bir dünya oluşturmuştu. Ağaçları kesti ve çalışma masası yaptı. Her şey gayet normal ilerliyordu. Etrafta yoğun bir sis vardı. Sislerin arasında bir şeylerin hareket ettiğini fark etti. Bu bir inek olabilirdi. Deri zırh yapmak için ineğin yanına doğru gitti. Ancak yanına yaklaştığında onun bir inek olmadığını fark etti. Sonra bir anda ona dönüp baktı. Steve karakterine birebir benzeyen ancak gözleri bomboş olan bir karakter gördü. Çok oyunculu bir sunucuda değildi ve tek başına oynuyordu. Neler olduğunu anlamamıştı. Steve'e benzeyen bu canlı hızla sisin içine koştu ve gözden kayboldu. Ne olduğunu anlamadan oyuna devam etti. İlerlerken dünyada mantıksız yapılar görmeye başladı. 2x2 boyutunda tüneller, kumdan yapılmış küçük piramitler ve tüm yaprakları kesilmiş ağaçlar bulunuyordu. Az önceki canlıyı tekrar görmek için görüş mesafesini daha da arttırmaya çalıştı ama nafile. Oyunu kaydedip bu konuyu forum sitelerinde araştırmaya başladı. Ancak hiçbir yerde bilgi kırıntısı dahi yoktu. Başta da bahsettiğim forum sitesi olan 4chan'de bir konu açtı. Gördüğü bu canlıya benzer bir şey gören var mı diye sordu. Açtığı konu 5 dakika içerisinde silindi. Konuyu tekrar açmayı denedi ve yine açtığı konu da hemen silindi. Ardından Herobrine adlı bir kullanıcıdan bir kelime içeren mesaj aldı. Mesajın içerisinde dur yazıyordu. Herobrine'in profiline bakmaya çalışmıştı ama sayfaya ulaşamıyordu. Tam bu sırada forumdaki başka bir kullanıcı ona e-posta attı. Forumdaki moderatörlerin kullanıcı mesajlarını okuyabildiğini ve e-posta üzerinden konuşmalarının daha güvenli olduğunu söyledi. E-postayı gönderen kişi gizemli canlıyı kendisinin de gördüğünü ve onu gören diğer kullanıcıların da olduğunu iddia etti. Olayların üstünden bir ay geçti. Mail atan kişi tekrar haber verdi. Bu gizemli canlıyla karşılaşan bazı kişiler Herobrine ismini araştırdı. Biraz daha bilgi toplamışlardı ve bu karakterin oyunun baş geliştiricisi olan Notch'un kardeşi olduğu iddiaları ortaya çıktı. Ardından bu konu hakkında Notch'a bir mail attılar. Ona bir erkek kardeşinin olup olmadığını sordular. Mail attıktan biraz sonra Notch kısa bir mesaj gönderdi. Evet vardı ama artık o bizimle değil. Bu olay burada kalmamıştı. Oyun yapımcıları sürekli Herobrine'in kaldırıldığına dair güncelleme notları paylaşıyordu. Konuyu açan kişi bu gizemli canlı ile ilk karşılaşmasından beri bir daha onu görmedi. Onu gördüğünde bir ekran fotoğrafı aldı. İşte varlığının tek kanıtı buydu. Entity 303 yeni Herobrine olduğu düşünülen bir gizemdi. Söylentilere göre eski bir Mojang çalışanı Notch tarafından kovuldu. Ardından bu kişi Mojang'dan ve Minecraft oyuncularından intikam almak istedi. Bu kişi arkadaşlarıyla virüs yazmıştı. Söylentiye göre bilgisayarınızda 303 ile adlandırılan bir dosya varsa bilgisayarınızda virüs olabilir. 303 adındaki varlık Minecraft dünyalarına girebilir ve onları bozabilir. 303'ün hacklediği dünyalarda Yelp, yani İsveççe'de yardım anlamına gelen tabelalar görülürdü. Frankie adında biri Entity 303 bilgileriyle ilgili bir içerik paylaştı. Frankie Minecraft'ı çok seviyordu ve yaklaşık 2 senedir oynuyordu. 3 arkadaşıyla birlikte hayatta kalma sunucusu açmaya karar vermişti. Skype üzerinden sesli bir şekilde konuşup oyun oynuyorlardı. 8 aydır üzerinde uğraştıkları bir şehir inşaatı vardı. Tam o sırada sunucu aniden kapanmıştı. Neden kapandığına baktıklarında player.number 303 adlı kişinin stop komutu ile sunucuyu kapattığını gördüler. Sunucuda whitelist vardı, yani sunucuya dışarıdan girişler kapalıydı. Bu durumun virüs kaynaklı olabileceğini düşündüler. Sunucuyu tekrar açtılar ve oynamaya devam ettiler. Frankie 20 dakika sonra çölün ilerisinde beyaz bir karakter gördü. Gördüğü şeyin gözleri kırmızıydı ve hayalete benziyordu. Ekran görüntüsü aldı ve peşinden koşmaya başladı. Frankie yanındaki arkadaşına seslense de cevap alamıyordu. Arkadaşının internetinde sorun olduğunu düşünerek koşmaya devam etti. Ama etrafta herhangi bir şey bulamamıştı. Arkadaşını telefonla aramıştı ama yine de ulaşamadı. Frankie bu beyaz karakteri aramaya devam etti. Tam o sırada Skype sohbetinde aramaya katılan birini fark etti. Bu kişinin herhangi bir kullanıcı adı yoktu veya aramaya eklendiğine dair herhangi bir bildirim gözükmüyordu. Gizemli kişi kamerasını açmıştı ancak çok karanlık olduğu için hiçbir şey gözükmüyordu. Diğer arkadaşları da aramadan çıkmıştı. Anonim kişiyle beraber sesli duruyorlardı. Frankie orada biri var mı diye sordu. Anonim kişi bir dilek tut dedi. Ancak ses değiştiricisi kullanıyor gibiydi. Oyun sohbetinde kırmızı renkte aşırı dosya yüklenmesi mesajlarını görmeye başladı. Aniden körlük efekti aldı ve hareket etme yeteneğini kaybetti. Hemen Minecraft'tan çıkmaya çalıştı ama çıkamıyordu veya bilgisayarını bile kapatamıyordu. Beyaz varlık ona doğru koşmaya başladı ve sohbete şunu yazdı. Bir dilek tut ve arkadaşlarına veda et. Bunu dedikten sonra sesli sohbetin bağlantısı kesildi. Bir anda bilgisayarı da kapanmıştı. Bilgisayarını açmaya çalışsa da açamadı. Telefondan internete girmeye çalıştığında da internete de giremedi. Bilgisayarını açtığında geri dönüşüm kutusu dışında her şey ortadan kaybolmuştu. Arkadaşlarını arıyordu ama hiçbiri telefonlarını açmıyordu. Ertesi gün oldu ve okula gittiğinde iki arkadaşı okula gelmemişti. Polis bu iki çocuğun kaybolduğunu düşünüp inceleme yapmaya başladı. Frankie kaybolan arkadaşının masasında bir not buldu. Notta şöyle yazıyordu. Bunu daha fazla kaldıramam. Uyuyamıyorum. Birinin peşimde olduğunu bilerek yaşayamam. Üzgünüm anne. Seni seviyorum. Kağıdın arkasında çok küçük bir şekilde bir dilek tut yazıyordu. Bu not Frankie'yi ürpertmişti. Diğer arkadaşının evine gittiğinde evlerinde kimsenin olmadığını gördü. Banyodaki aynanın üzerinde kırmızı kalemle bir dilek tut yazdığını gördü. İşte o an bunların tesadüf olmadığını anladı. Bu ciddi bir sorundu. Bu kişi sadece bir hacker değildi. Kurbanlarına zihinsel ve fiziksel işkence eden, onların kaybolmasına neden olan biriyle karşı karşıyaydı. Peki ya sizin yaşadığınız bu tarz gizemli olaylar var mı? Varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsin.